Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeka test etmeye hazır mısın? Zeka oyunlarını oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Günlük bölüm hazır diyor. Günlük. Yeni. Bu ne? Thompson tüm altınlarını toplamasına gerek. Ha. Gel. Tamam, şöyle gel. Şöyle. Böyle. Ve böyle. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Sen birinci seviyeden başladık. Ben size en büyük hayvan hangisi bence? Şimdi bunların arasında güneş alır diye biliyorum. Ve doğru. Ne güzel bir şişek. Bunu bilmeceden biliyorum arkadaşlar. Bilmeceden. Hangisi bize daha yakın? Bize. Her şeyin sorunun bir parçası olduğunu unutma. Allah'ım yarabbim, bunu yaşta yapmam gerek. Kaç tane bize ödül var? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Yanlış mı? Yoksa bizim A 6. Ne? 7. 9 tane. Detaylar her zaman önemlidir. Yarışta ikinci sıradakini geçtim, kaçıncı oldum? Kaçıncı oldum? Üç oldum. Bir saniye, ikisi ikisi, şimdi o ikinci oldu. Kolay. Hadi şimdi de lideri gelsin bakalım. <laughs> Kilidi açmak için sola kaydır.
<sighs> Daha ben nasıl kandırdım ama. Kedi sokakta doyuracağım. Ya. Ne yapacağım? Ben bu açacağım arkadaşlar. Ekranda tek bir kedi yok. Ne? Ekranda tek bir kedi yok mu? O zaman ne yapacağım? Allah'ım yarabbim. Biraz yakında kenarları mı tutacağım? Ne oluyor ya? Kedi? Dikkat et, yazılı olan kedi de bir kedi. <laughs> Bunu hiç fark etmedim. Yeşil top nerede? Burada. Mavi artı sarı yeşil en sevdiğim renk. Ne yapayım? Ne? Resimde tuhaflık var. Bu da vampir olması. Tuhaflık var. Adamın vampir olması. Nasıl yani? Tuhaflık nedir? Nasıl yani şimdi? Sos. Güzel değil. Aklıma gelmiyor arkadaşlar. Joker olması mı ki? Tuhaflık ne? Allah. Elleri dikkatli bak. Aa! Gördüm. Mart, Şubat, Ekim. Aşağıdaki daha hangisi aşağıda daha uzun? Mart, Ekim, Şubat. Şubat ayı en kısa ay değil mi? Gördüğün gibi en fazla har Şubat'ta var. Aa! Ha düşen. Sen diyor, anladım şimdi.
Bu arada bu elmalar nasıl uçuyor? Yahu. Şuraya bak. Ama şey geldi. Aklıma bir şey geldi bir saniye. Ortaya zıplıyor. O zaman şöyle yaparsak. Aa, aa doğru. Süper Mario'nun şeyi bu. Mahallemizin kedisi Tekir'e bunlar sözü koydu. Şimdi sek ya da kes. Direkt şeyi kes. Ne yapacağım? Tilki hemen bir şey yap. Ne yapabilirim? Üstümü keseyim. Ne yapayım? Ah, bu hiç aklıma gelmedi. İşte bu kadar basit. Sen bu en kolayı. 4 artı 4 artı 9. 9 çarpı 5 5 10 15 20 25 30 35 40 45 45 ediyor. İki tane yapıyoruz. 45 4 44 40 100. Yap 40 100. Nasıl? Ne yapamıyorsun yoksa? Allah Allah. Aklıma da gelmiyor. 1 0 mı? 1 mi? 1 mi? 2 mi? 3 mü? 4 mü? 5 mi? 6 mı? 7 mi? 8 mi? 9 mu? 10 mu? 11 mi? 12 mi? 13 mü? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu bölüm buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.